Seyir defteri denizcinin her şeyidir. Her bir hareket tek tek yazılır.
Dünyanın neresine gidersen git aynıdır, değişmez. Yani bir nevi geminin kara kutusudur.
Ben belki de binlerce gemiye çıktım, indim.
İstanbul Boğazı geçildi yazılır. Kilitbahir geçildi yazılır.
Her şey aynen yazılır.
Ama bir şey hariç.
Yazılmaz, yazılamaz.
O yazılamaz.
Çanakkale'den çıkılır.
Çanakkale'ye varılır.
Şehitler abidesi selamlanır. Ama şunu herkes bilir ki
Çanakkale geçildi yazılmaz.
Çanakkale geçilmez.
Adını tarihe yazdıran o kahramanları hangi kalp unutur? Tüm Türkiye'yi kahramanlarımızı anmak için Çanakkale'ye davet ediyoruz.